Arkadaşlar bugün hepinize merhaba. Bugün e, hedefimiz yüz K paraya ulaşmak. Buradan ne alalım? E, bir buçuk K'lık dersin. Normal. Şuradan indekse bakalım. Rare olarak Soccer Dog var. Şuradan Uncommon Angel Dog var. Uncommon'ları şimdi alabiliriz. Şu, şununla başlayalım. Aha şurada şey var. Şunu çalarsak, çalabilirsek çok güzel olacak. Çaldık. Ancak sahibi geliyor. Peşimizde çok az kaldı, yakaladı. Neyse. Ya neye buraya gitti? Neyse. Şimdi şuradan ne alalım? Güzel bir şey geçiyor ama. Şu bir K'lık tam bana göreydi. Oha on beş K'lık. Heh, o geldi. Alalım. Yani bunlar biraz para üretsin sonra. Yani paramız olunca em, şuradan rare'lara bakarız yani. Yani ne alırız? Ha, çalınıyor. Wolf. Neyse o saniyede bir. Neyse o bir verir. Gel gel, yakaladım sayılır. Al sana. Yakaladım. Şimdi ya bir buçuk K'lık geç. Neyse. Şimdi base'imizi kapatalım. Bunlar da çok az para üretiyor. Neyse yani idare eder bu paralar bize. Şunu bir satayım. Hayır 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 hayır. Nereden atlayacağız şimdi bunu? Neyse. Yayın kapandı. Yayın kapandı sandım. Oh. Şuradan Rare geçiyor ya. Neyse biz uncommon'larla ve common'larla idare ederiz diye düşünüyorum. Lan niye alamıyoruz? Paramız yok.
Mesela bir base'imize geri dönelim. Basemize. Şunu satarsak kaç K'mız olur? Satalım. Bir buçuk K. İki. Neyse bu para şimdilik bizi idare eder. Bu arada neden fiyatları yazmıyor? Bir girelim şurada. Ne girmez. Şuradan bir buçuk K'lık. Neyse o on veriyor, önemli değil. Ha. Şu on beş bize layık. Şunu da alamazdık. Şunu da alalım da yani reklam izlemek için. Of. Da maymununu çalalım. Zaten base yanımızda. Al. Base'imizi bir kapatalım. Acaba şu reklam izleyince ama canım hiç reklam izletmek, ya, izlemek istemiyor. Yani şunu alırsak harika olacak. Şunu bir alalım bence.
Where are you going? Where are you going?
Reklam izliyoruz. Reklam.
Hey, man. What's up?
Dokunmuş.
Mission failed. We'll get them next time.
Ne kadar gerçekçi.
Bye-bye.
Ah! Düşeceksin. Ne ya?
Today, I'm gonna be building the safest base in ninety-nine Nights in a Forest.
Ya biliyorum ya.
Well, not really myself. I've got my good friend Cooper Cool here as well.
Hadi ben
I don't want to be here.
<laughs>
kolamızı alalım.
I mean, to be fair, I don't think much is gonna protect you.
Oh, içelim.
Like, you are a danger to yourself.
Oh, hang on, hang on, hang on. Listen, this is why I need to build the safest base, you know what I'm saying? So that I can not die so quick.
Ah,
I mean, let's be real, if the bunnies could fight in this game, you would somehow die to one of them.
çok güzel.
<laughs> Come on, man.
Eh. Artık birilerinin şeylerini daha kolay çalabilirim. Ah. Şuradan ne?
Ya bu kapalı ama şurada iki K'lık var ya. Neyse. Aha klaver dolu var. Çok güzel olur o. Sek. Zaten çalacağız. Oo, kırk beş K'lık. Onu alsak çok güzel olacak bu arada. Hani çalabilirsek. Şu da güzel aslında. Hani ama hangisini açsak ya neyse. Şimdi biraz paramız olsun ya. Şu çalma yeteneğini. Şunu, şunu çalalım. Şunu çalalım. Şunu. Şunu. Uy, bu buraya mı geliyor? Neyse. Yani yüz K'ya ulaşmak hikaye. Ya hayır, reklam istemiyorum. Girelim. Ya yine mi reklam? Neyse. Bakın. Bakın. Dok, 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 dok. <laughs> A T C, L A K C, L Şuraya bir ulaşabilir. Yani bu baba bu videoyu izleme. Baba bu videoyu izlemeni hiç tavsiye etmiyorum. Hayır. Şaka. Zaten ancak bunlar çaldı. Çok güzel. Şurada. Oh, oh. Güzel. Lan burada doksan on kaldı. Ballistic Animal look at the Alice. Ah, çok güzel. <laughs> Çaldım, çaldım, çaldım. Gidiyorum. Gidiyorum.
U, A, U. Lan niye gidiyorsun? Çalabilirdin. Ama ben seni yakalardım. Emily, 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 Emily. Neyse. Attak. O hayır. O hayır. Sonunda Allah. Dog, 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 dog. Çaldım, çaldım, çaldım. Abi, abi. otuz kalk. Aa, çaldım, çaldım, çaldım. Oo, kapat, kapat, kapat. Merhaba arkadaşım. Kurtlar mı? Aha kırdık. Kırdık. Şöyle paraları toplayalım. Para. Ya abi. Ya.